Sevgiler, hoş geldiniz değerli aslan ve yükselen burcu aslan olan dostlar. Haziran ayı burç yorumlarındasınız. Lütfen önce yükselen, sonra öz burcunuz, sonra da biliyorsanız eğer ay burcunuza göre izlemeyi unutmayın. Evet, Haziran ayına giriyoruz ve sizin için çok güçlü bir Haziran ayı. Çünkü Mars Aslan burcunda ve ay sonuna kadar sizin burcunuzda ilerleyecek. Bu demek oluyor ki tüm aslan, yükselen veya haritasında başka yerlerde Aslan burcu olan tüm dostlar için de çok güçlü, dinamik, enerjik bir ay olacak. Ve hemen ayın ilk günlerinde 5 Haziran'da Venüs de artık Aslan burcuna geçecek ve Venüs Aslan burcunda çok uzun süre seyahat edecek. Çünkü Temmuz ayında bir Venüs retrosu yaşayacağız. Dolayısıyla ay boyunca hem Venüs'ün hem Aslan burcundaki Mars'ın birlikte ilerlemesi sizin tüm yaşamınızda inisiyatif alacağınız bir ay olacak. Yani tüm konular için bunu söyleyebiliriz. Bilhassa da tabii ateş elementinin güçlü olduğu bir haritaya sahipseniz, bir aslan olarak, yani Koç'ta, Yay burcunda çokça gezegeniniz varsa, tabii ki o ateş üçgenini çalıştıran bir enerji olacağı için çok girişken, öncü, hızlı başlangıçlar yapan, hem özel hayatında hem de diğer hayatının diğer kavramlarında çok hızlı ilerleyeceğiniz bir süreç olacak. Bilhassa kendinizle ilgili bir takım yenilikler yapmak için çok iştahlı olacağınızı söyleyebilirim. Bir takım değişimler derken fiziksel yenilikler, görünümde bazı değişiklikler, estetikler, gardırop değişimi, satın almalar gibi birçok aslında güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Aslan göz önünde olmakla ilgilidir. Öne çıkmak, fark edilmek, fark ettirmek anlamındadır. Bu da sizin fark edileceğiniz, çok dikkat çekeceğiniz bir Haziran ayı olduğunu gösteriyor. Evet, Haziran ayının ilk günlerinde yine sizi çok destekleyecek bir dolunay var. 4 Haziran'da Yay burcunun 12 derecesinde bir dolunay. Bu aslında aşk hayatını en fazla yaşayacak burç olduğunuzu söyleyebilirim. Çünkü aşk evinde, tabii ki bunu biraz daha hani aşkı bekleyenler için söylüyorum. Daha derin anlamları da var bunun. İlişkiler için çok hızlı bir süreç olacağını söyleyebilirim. Bu dolunay ayın 16'sına 17'sine kadar güçlü etkilere sahip olacak. 5. evinizde eğer Yay burcunda bir Venüs'ü, Mars'ı veya farklı bir yerleşimi olan bir eğer aslansanız, yani burada aşk kaçınılmazdır, ilişki kaçınılmazdır. Diğer yandan mesela burası çocuklarla da çok ilgilidir. Demek ki ay boyunca çocuklar, çocuk haberleri, çocuk sürprizleri, bir tedavi sonucu gelme ihtimali var.
Diğer bir aslında güçlü unsuru da paradır buranın. Finansal konulardır, para piyasalarıdır. O alandaki girişimler, fırsatları değerlendirmek, herhangi bir yatırım mesela yatırımlarla da çok bağlıdır. Çünkü bu alanın, yani Dolunay'ın doğacağı yeri Jüpiter yönetiyor sevgili aslanlar ve Jüpiter şu an kuzey düğümle birlikte, eğer doğum haritanız izin veriyorsa kendi natalınızda kariyerle ilgili de önemli bazı gelişmeler, yenilikler, yeni adımlar, fırsatlar getirebilir. Çünkü bu hafta boyunca özellikle, yani Haziran'ın ilk haftasında Jüpiter ve Kuzey düğüm birlikte ilerliyorlar. İki tane şans gezegeninin haritanın böyle güçlü bir alanında doğuyor, yani ilerliyor olması yaşamınızda gerçekten sürpriz bazı yenilikler, gelişmeler getirebilir. Aslında ben diyebilirim ki bu ay başka burçlarda var ama aslan burçlarının ayı olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer önemli konumuz tabii ki Venüs de Aslan Burcu'nda artık 11 Haziran. Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Biliyorsunuz iletişim gezegenimiz ve Merkür İkizler'e geçtiği gibi bu arada 27 Haziran'a kadar Merkür bu alanda kalacak. Evet, ilişkiler evinizi çok güçlendiriyor. Yani şöyle düşünün, elinizde bir joker, yani bir gerçekten jokerle ilerleyeceğiniz bir ay. Toplumsal konulara da çok ilgi duyacaksınız. Yeni tanışmalar hayatınıza getirebilir. Çünkü yine önemli bir konu. Bir de biliyorsunuz her ay bir yeni ay dolunayımız oluyor. Burada bir yeni ayımız doğacak. Tam olarak 18 Haziran'da İkizler Burcu'nun 27 derecesinde. Bu da toplumsal konular, ilişkiler, toplumla ilgili konular, yeni tanışmalar, bir takım iş geçişleri, mesleki anlamda bir takım size getirileri olabilecek insanlar olabilir. Gerçekten çok göz önünde, çok bilgi alışverişi içerisinde bir ay yaşayacaksınız. Yani Merkür'ün ikizler hali de size oldukça destekleyici olacağını söyleyebilirim. Diğer yandan evet 27 derecede İkizler Burcu'ndaki yeni ay ile birlikte buraya hemen ertesi günü, hemen 19'unda Satürn retro yapmaya başlıyor Balık Burcu'nda. Bu da şu demek aslında, sizin şu an finansal alanınızın, parayla ilgili dinamiklerinizin bir takım, bu aslında doğum haritasıyla, yaşla, doğum tarihiyle çok alakalıdır. Çünkü Satürn döngüleri dediğimiz bir şey vardır. Fakat burada Satürn'ün retro yapmaya başlaması demek yatırımlar, vergi, sigorta, borç, emeklilik vesaire gibi konular tekrar bir gündeminizde şöyle bir önünüze koyup bir daha bir değerlendireceğiniz bir süreci başlatacak. Biliyorsunuz Satürn bizim kararlılığımızdır. Derin aslında planlar yapıp önümüzdeki süreci daha uzun vadeye yaymak için bize fırsatlar verir. İşte bu fırsatları da getirebilme olasılığının olduğunu söyleyebilirim.
Ve 22 mesela Haziran Aslan Uranüs dikkat demişim. Yani 22 Haziran 26 Haziran aynı zamanda sizin dikkat etmeniz gereken, çünkü Uranüs yan günleri olacak. Mars Aslan Burcu'nda, Uranüs'te karesi olacak. Özellikle 22-26 Haziran civarı böyle iş, para, statü gibi konularda veya belki özel hayatınızda çok ani hareketler, fevri kararlar alarak böyle hızlı davranmamanızı tavsiye ederim. Çünkü serttir. Özellikle hani biraz kendinize, sakarlıklara, kazalara Allah korusun dikkat edin. Sağlıkla ilgili. Ha bu arada onu da söylemek istiyorum. Mars'ın genel olarak hani bu transiti, çünkü Plüto da retro yapmaya başlıyor. Oğlak Burcu'na geçiyor tekrar, geriliyor. Aynı Merkür'ün 11'inde yani ikizlere geçtiği gün. Şimdi totalde baktığımızda bir takım sağlık sorunları da, küçük operasyonlar, küçük ameliyatlar, ama bunlar belki zevki, biraz keyfi de olabilir. Eğer estetikle ilgili böyle bir durumunuz varsa, istiyorsanız yapabilirsiniz. Ay içinde hiçbir retromuz yok. Gayet güzel. Çünkü Venüs Temmuz ayında retro yapmaya başlayacak. Genelde hani Venüs ve Mars retrolarında bunu çok istemeyiz ama bu ay içerisinde bir sakınca olacağını düşünmüyorum. Evet, devam ediyoruz efendim. 27 Haziran Merkür artık Yengeç Burcu'na geçiyor ve aynı zamanda ona atladık tabii ki. 21'inde de, yani 21 Haziran'da da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor ve 20'sinde de Merkür. Yani 12. eviniz güçleniyor aslında 21'inden sonraki süreçte. Bu ne demek? Şimdi önemli bir ay. Bir düşünmeniz, bir durmanız, bir karar vermeniz gerekebilir. Güneşin parladığı yerde bilinmeyenler ortaya çıkar. Göremediklerimizi görürüz. Fark edilmeyi bekleyen bir takım konular varsa işte ay boyunca demeyelim, 21'ine kadar diyelim. Bu alanlar parlayacak. Yani arka plan enerjiler. İçsel olarak bir şeyleri fark edebilirsiniz. Farkındalıklar yaşatır. Her yıl tüm burçların farklı zamanlarda bu 12. evinden güneş geçer. 12. evdeki güneş biraz geri planda kalmayı, biraz gözlem yapmayı, geçmişle gelecek arasında belki de böyle bir süzgeçten geçirme, yeniden planlar yapmak için böyle bir zemin hazırlığı olarak düşünebilirsiniz. Evet, ay genelinde böyle transitlerimiz olacak. Her gün zaten günlük yorumlarda sizlere bahsediyorum. YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun sevgili aslanlar ve günlük yorumlarda daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Yani ay boyunca sizin ayınız, fırsatları iyi değerlendirin. Vermiş olduğum tarihlere de dikkat edin diyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala da abone olmayı unutmayın efendim.